Gel gel gel. Hadi birlikte Hello Melody paketleyelim. Bugün böyle tamamen içlerinden bir tane sipariş çektim. Ve Sultan Hanım'ın siparişini paketliyoruz. Böyle bir sürü kupa almış ve bir de sticker paketi almış. Sticker paketi henüz gelmedi. Onu bekliyoruz depoda. Burada neler almış? Queen of Everything kupa almış. Cat Dad almış. Cat Mom almış. Tabii hepsi poşette, göremiyor olabilirsiniz şu an ama. Kraliçe kupa almış. Ve şaşırtmadık. Şaşırmadı. Bence çok mantıklı. Ben de adım Sultan olsaydı net alırdım ya. <laughs> Gönlümün sultanısın. Harika. Böyle göstereyim yakından. Evet, şimdi hemen paketlemeye geçelim. Çünkü çok paketlememiz gereken Hello Melody'ler var. Öncelikle Queen of Everything ile başlıyorum. Yerleştirdik. Böyle bir kutumuz var. Bu kutu tekli hediye birine vermek isterseniz de ya da başka şekilde kullanmak için bile dahi mükemmel bir kutu. Boyutu şu şekilde. Ama bu şu an dümdüz görünebilir ama birazdan harikalar yaratacağız. Şimdi bunu koyduk. Yani bir soru daha çok geliyor. Bak yine bir konuşamadım. Kupalar kargoda kırılır mı? Hayır, kırılmaz. Şimdi size göstereceğim. Şöyle iyice paketledik. Göstereyim. Şimdi kırpımızı alalım. Kırpıklar. Kırpıklarımızı da koyduk. Ve teşekkür kartımız. Bakın bu aslında bunu mesela normal hayatta böyle duvara bile asıp kullanabilirsiniz. Çok tatlı değil mi? Çok tatlı bir desen çalışması. Böyle tatlı. Bunu da koyduk. Ve bantımızı unutmuşuz. <laughs> Ercan abi. Nerede Ercan abi? <laughs> Ercan abi şu an ulaşılamıyor. Birazdan ona bantlatırım. <laughs> Şimdi ikinciye geçelim. Hızlı hızlı. Bu arada Cat Dad, Cat Mom, Dog Dad, Dog Mom inanılmaz sevdiniz ve bu bizi çok mutlu etti açıkçası. Ve böyle Hello Melody'leri görünce de mutlu oluyoruz. Ercan abi gelene kadar diğerlerini paketleyelim. Normalde bizim Ercan abimiz paketleme uzmanı. Bütün hepsi onun elinden çıkıyor. İnanılmaz bir insan gerçekten. O, yani 3 saniyede falan paketliyor hepsini. Göstereyim. Bunu da koyalım. Bunları böyle açık tutacağım artık. Mesela bu neymiş? Cat Mom. Çok tatlı. Hemen koyalım. Şimdi son halini size göstereceğim, ne kadar tatlı kutu olduğunu da göreceksiniz. Şöyle. Ömer sen ne yapıyorsun? Kendimi çok şey hissettim. Monolog halindeyim Ercan. Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyi, seni sormalı.
<laughs> İyiyim ben. Paketleme yapıyorum. <laughs> Tekrardan koyuyoruz. Bu arada hepsine koyuyoruz teşekkür kartı. Çünkü bilmiyoruz. Belki hediye olarak verebilirsiniz diye. Koyuyoruz yani. Böyle. O yüzden amacımız bu paketi elinize aldığınızda bakın görüyor musunuz? Mutlu eden bir paket yapmak size. Bunun için elimizden geleni yapıyoruz ve sürekli aslında yenilemeye çalışıyoruz paketlerimizi ve bundan sonra da sürprizli paketler gelecek. Ama birazcık daha zaman. Ya dur ya, şu gönlümün sultanını <laughs> paketleyeceğim. Sultan Hanım'a yarışır bir kupa. Umarım ona şans getirir. Bilmiyorum bu videoyu izleyecek mi ama çok teşekkürler. Ben sustum, gözlerim konuştu. Ay. Ben buraya hamileyken de geliyordum böyle. Karnım burnumda. Ve paketleme yapıyordum. İnsanlar aşırı korkuyorlardı. Ama inanın şu an kendimi daha yorgun hissediyorum. Acaba çocuk bakmaktan mı bilmiyorum. Yaş büyüdükçe çılgınlıkları artıyor. Ercan abi hala yok galiba. Ercan abi! Yok. <laughs> Bir yere kadar gitti herhalde. Biz de o sırada kraliçe kupamızı paketleyelim. Böyle. Kraliçe kupamızı da paketledik. Böyle alalım hoppa. Sizin en sevdiğiniz acaba kupa hangisi? Böyle şeyler yapayım, yazayım, alta sorayım size diyorum. Ya çok klişe bir cevap ama gerçekten yorgunluktan unutuyorum ya. Sonra bir iş günü kurtarmaya geliyor. O yüzden böyle keşke klonlanabilsek. Benden mesela birkaç tane daha olsa. Yine teşekkür kartımızı koyduk. Ne yapayım? Bantı ben mi alsam? Ercan abi yok. Alayım mı bant? Alayım. Ercan abi gelmedi. Bantlar bende kaldı.
Vallahi tamam abi.
Arkadaşlar çekim yapıyoruz şimdi. Ercan abi neredeydin ya?
Ben mi?
Ercan abi paket şunu yapamadım, alır mısın? <laughs> Şunu sen bantla. Ben şunları bantlamaya çalışıyorum şimdi.
Tamam. İşte bak bu böyle olmaz. Niye biliyor musun?
Ercan abi video çekiyorum.
Gel. Tamam.
Evet, nasıl olur?
Şöyle, şöyle, şöyle.
Ha, alright.
Anladın mı?
Ercan abimiz bu. Ercan abi olmazsa olmaz. O benim en büyük yardımcım.
Tamam.
Teşekkürler Ercan abi.
Teşekkürler Ercan abi. İyi ki varsın.
Ben teşekkür ederim.
Olmaz dedi, bu olur mu bakalım. Ay.
İkisi geçsinler, birisi kısa Ezgi, birisi tam geliyor.
<laughs> Ercan abi ayrıntıları verme.
Ha. Tamam.
Ah.
Ver bana.
Dur, bunu vermene gerek yok. Ben bantlarım şeylerini. Sen şunu da bantla.
Tamam.
Şu ayrıntılarını keseriz. Evet şimdi.
Ay. Yana gör Allah Allah Allah.
Baban arıyor.
Babam mı arıyor? Durdursak mı videoyu? Ben bunu Ercan abiye vereyim. Ercan abi sen de bunu paketle. Ben bunları hazırladım.
Tamam.
Şimdi stickerlarımızı yapıştırıyoruz. Daha sonra Ercan abime vereceğim ve o son halini yapacak paketin. <laughs> Çok zor açılıyor. Vallahi billahi benimle alakası yok. Evet. Yani biraz yamuk oldu. Ya şu an acele davranıyorum çünkü bebeğe anneannesi bakıyor. Bir de minik bir kriz anı yaşanmış olması gerekiyor ki direkt yeni gelip alacaklar ve ben hızlıca yapıyorum. Çünkü şimdi birazdan hızlıca toparlanıp gideceğim ve Ercan abiye teslim edeceğim bütün her şeyi. Ve hazır. Şimdi bunlar böyle büyük kutuya gidecek. Bu şekilde büyük kutuya gidecek ve Ercan abi bunları hazırlayıp adresini size yollayacak. Hepinize çok teşekkür ederiz. Sultan Hanım size de çok teşekkür ederiz. Ve bizden bütün alışveriş yapan herkese çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.